Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Asphalt sekiz oynayacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsmim Tunahan. Hadi başlayalım. Yanımda ablam var.
Ulu ulu. Merhaba.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlıyoruz. Vın vın diyelim.
Arkadaşlar şu an beşinciyim. Yok, üçüncüyüm arkadaşlar.
Ben kaçıncı? Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza.
Evet arkadaşlar, abone ve like unutmayın.
Unutmak yakışmaz.
Arkadaşlar evet. Şu an yüz altmış. Yoksa şu an drift show yapayım mı? Yanında gösteriyor kaç metre drift yapacağımızı. O zaman hadi başlayalım drift show. Arabamız iyi drift atıyor. üç yüz metre drift. Ben düzgünce dönerse. beş yüz metre drift. yedi yüz metre drift.
Drift de drift.
dokuz yüz metre drift.
Nerede yazıyor?
Şuraya değdirmesek.
Nerede yazıyor Tuna?
Aha.
Ha. Drift metresi.
Arkadaşlar iki bin yapmam lazım. Ben önceki oynadıklarımda iki bin metre, bin metre yaptım. Arkadaşlar gerçekte sakınlıkla drift atmayın. Tehlikeli, sakın atmayın.
Arkadaşlar şu an ilk videom olduğundan çok sessizim. Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Abone olma, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı. Arkadaşlar burada tam drift yeri. Şöyle mesela. Arkadaşlar şu an altıncı oldum. Şu an bir el daha oynayacağım. Şu an dört dakika oldu. Arkadaşlar evet. İkinci yerimize geçiyoruz. Şimdi şunu oynayalım ya. Şurada Audi'ye gidelim arkadaşlar. Audi var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün gidiyoruz. Şu an arkadaşlar Audi çok hızlı çünkü ben Audi'yi upgrade ettim. Anamı kaza yaptı. Çünkü
Kaçıncısın?
birinci.
Neredesin?
Bak yukarı. Bu tren yolu çok tehlikeli. Tren girdi arkadaşlar. Sizi patlatıyor, sonra sonuncu oluyorsunuz ya.
Ha, unutmayın sakın tren yolunun önüne çıkmayın. Ezer geçer.
Evet arkadaşlar. Bu şu an oyun ama siz sakın yapmayın.
Siz daha bebeksiniz olmaz.
Arkadaşlar onu boş verin. O deli.
Ben deli mi?
Delisin tabii deli.
<laughs>
Sen arkadaşlar birinci.
Ha, şu anki efektleri ben yapıyorum he. Haberiniz olsun, deli diyor da.
Arkadaşlar ben yapıyorum.
Tam o yapsın.
Arkadaşlar efekt falan koymuyoruz arkadaşlar. Direkt çekip atacağız.
Müzik koyacağım sonra.
Sadece müzik koyacağız.
Şeyi kırdım. Bak şunları çok kırdım.
Arkadaşlar araba yan döndü.
Yine.
yedi dakika oldu.
Birincinin sıra bende. Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Arkadaşlar şimdi sıra ablamda. Bir dakika.
Sen
Audi'yi bir upgrade edelim arkadaşlar.
ne güzel konuşuyor. Ne güzel çekiyor.
on iki binimiz var arkadaşlar. on iki binle Audi yapalım.
O iyiymiş.
Şimdi nereden yapacağız? Arkadaşlar şuraya gerek. Şu an upgrade nasıl yapılıyor unuttum videonun telaşından.
Çok telaşlı şu anda. Yerden yerinde durmuyor.
Arkadaşlar şu Zentorno'yu almak istiyorum. Zentorno. Zentorno mu? Yok, Lamborghini. Lambo. Başkası aşkım başkası. Kim tutar seni başkası.
Evet.
Arkadaşlar şunu da almak istiyorum. Bu da çok güzel. Ama bende Audi var, en hızlı aracım. Şu var işte.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar Audi'yi hangi renk yapayım yorumlara yazmayı unutmayın.
Pembe.
Arkadaşlar pembe olmasın bence. Pembe sıfır.
İnadına pembe yapın.
Arkadaşlar hadi bir tane şey yapalım, yarışma.
Ver hadi ben de.
Kaç bak. Arkadaşlar hadi başlıyoruz.
Beş saniye. Ay çok üşüyorum. Yazın ortasında üşüyorum. Olabilecek bir şey mi? Üşümek kötüdür. Sakın üşüme.
Başlıyoruz. Acaba birinci mi olacağız arkadaşlar?
İnşallah birinci olur. Tamam.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an birinciyim. Evet, ikinci oldum arkadaşlar. Şimdi birinci. Arkadaşlar video. Arkadaşlar bitiyor. Şu an video on iki dakika oldu.
Evet arkadaşlar, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.